Merhabalar, kanalıma hoş geldin. Bugünkü konumuz 2025 yılında Hollanda'ya çalışan olarak nasıl gidebiliriz? Nasıl kurallara ve maaşlara tabiiz? Aslında burada neler değişti onları biraz konuşuyor olacağız. Buna çok benzer bir içeriği aslında 2024 yılı için zaten yapmıştım. Onu şurada bulabilirsiniz. Onun üzerine neler değişti? En temelde tabii ki maaş kriterleri değişiyor her yıl. Bunları ve 2025 yılında gelecek gruplarla ilişkin bazı küçük bilgileri paylaşıyor olacağım sizinle. Şimdi videoya başlayalım. Şimdi ilk bahsetmek istediğim grup Hollanda'nın en sevdiği grup olan ve en çok da kabul ettiği, yani vizelere olumlu sonuç verdiği grup olan Highly Skilled Immigrant grubu, yani kalifiye göçmen, yani expat dediğimiz grup. Şimdi bu grup aslında nelerden oluşmuş oluyor? Yüksek eğitimli, yüksek nitelikli bir grup insandan oluştuğunu iddia ediyor Hollanda. Ve burada da bu kişileri kabul edebilmek için bir maaş kriteri koymuş. Bu maaş kriterini de her yıl düzenli olarak yükseltiyor. 2025 için 30 yaş altı için maaş kriteri minimum aylık brüt 4171 euro. 30 yaş üstü için ise 5688 euro aylık yine brüt. Bu rakamlara tatil parası dahil değil. Tatil parası genellikle Hollanda'da yılda bir kez yatar. Mayıs ayı gibi yatar. Bazı firmalar ama bunu 12 aya bölerek, yani bunu bir maaş haline getirerek bu fiyata dahil edebiliyor. Yani bu rakama dahil edebiliyor. Haliyle hani bu tatil parası konusu biraz bu yüzden tartışmalı bir hal alıyor. Ama şöyle düşünmeniz gerekir. Burada baz alacağınız gross, yani brüt maaş her ay aldığınız o sabit rakam. Ek yan hak gibi olan şeyler, tatil parası gibi şeyler ya da bazen bazı ödenekler, işte yol ödeneği, ev ödeneği falan filan gibi aylık bir sabit bir para haline dönüştürülüyorsa buraya eklenebilir. Ama aylık bir para değilse, tutarı belirsizse ya da bazı aylar alınıp bazı aylar alınmıyorsa onlar hariç tutulmalı. Buradaki temel mantığı bu şekilde anlayabilirsiniz. Şimdi burada aslında Hollanda bir maaş kriteri koymuş ve bu tabii ki zaten kendi başına çok eleyici ama bir ünvan ve bir eğitim kriteri genellikle koymuyor. Yani IN'de ben şu bölümlerden sadece mezun olanları alacağım ya da şu üniversitelerden mezun olanları alacağım, İngilizcesi minimum 6 IELTS skoru olanları alacağım gibi bir iddiada bulunmamış. Bunun yerine bir maaş koymuş ve bazı da ek sorular oluyor. Bu ek sorular neler? Tabii ki kişilerin diplomalarını biz zaten koyuyoruz. CV'lerini koyuyoruz. IDW diye bir kurum var. Onunla ilgili ayrı bir videom var. Şurada bulabilirsiniz. Diploma denkliklerine bakan. Onun aldığı belgeyi koyuyoruz. CV'sindeki eğitimleri, deneyimlerini vesaire, sertifikalarını vesaire zaten koyuyoruz. Ve şunu söylemeye çalışıyoruz. Bu kişi eğitimi, deneyimi ve aldığı ünvan neticesinde bu maaşı almaya hak kazanıyor.
Yani bu kişiye bu paranın verilmesi makul. Biz bunu kanıtlıyoruz aslında işin özünde. Burada bunu şu anlamda açıkladım. Çünkü bazen insanlar şey gibi düşünüyor. İşte ben işte kuzenimi Hollanda'ya getirebilmek için ona garson deyip 4000 euro maaş verebilir miyim gibi bir yere getirmeye çalışıyor. Bunlar çalışmayan sistemler. Neden? Çünkü dediğim gibi hani bu ünvanın, garsonluk ünvanının Hollanda'daki ortalama maaşı 4000 euronun tabii ki çok altında aylık brüt olarak. Haliyle de o zaman IND size şunu soruyor. Neden bir garsona bu kadar çok para veriyorsun? Bu kadar çok para vermeye madem razıydın Hollanda'da garson mu bulamadın gibi sorular soruyor. Haliyle de ünvan, maaş ve kişinin background'u yani CV'si uyumlu olduğu sürece bu dosyalarda genellikle sorun olmaz. Kalifiye göçmen dosyaları %90 üzerinde kabul olan dosyalar. Haliyle de hani dediğim gibi burada bir usulsüzlük, bir dolandırıcılık yoksa ki zaten hani hakkıyla bir işe alımda bunlar niye olsun? Bunlar yoksa bu dosyalara genellikle kabul geliyor. Bu sistemin bize getirdiği sadece bir tane çok temel negatif etki var. Bu da şu. Bazı meslekler doğası gereği Hollanda'da bu maaşları kazanamıyor. Ama yine de insanlar gayet eğitimli ve nitelikliler. Örneğin öğretmen grubu, örneğin psikologlar, örneğin işte sağlık çalışanları, doktor hariç gene tutuyorum. Hemşire, diyetisyen, fizyoterapist kolaylıkla bu maaşları alamaz. 30 yaş altı baremini bazen 30 yaş üstünü ise neredeyse hiçbir zaman almıyor bu gruplar. Yani haliyle de bu grupların Hollanda'ya gelmesi bu nedenle zorlaşıyor. Belki bu alanda o yüzden ilerleyen dönemde değişiklikler yaşanabilir diye düşünüyorum. Çünkü sağlıkçıya ve öğretmene çok ihtiyaçları var ama bu maaş kriteri nedeniyle onları kalifiye göçmen olarak getiremiyoruz. Başka vizeler aracılığıyla getiriyoruz. Onlara başka zorlukları var. Onlardan da bahsedeceğim. Ama hani kalifiye göçmenlikte Hollanda şu an mantık olarak temel kriteri para koymuş. Para olduğu için de temel kriter maaş skalası yüksek, işte yazılım sektörü, finans sektörü gibi alanlarda alt ünvanlarla çalışacak kişiler için bu paralar makul olsa da yani bir okul büyük ihtimalle hiçbir çalışanına gidip de 6000 euro brüt maaş zaten vermiyor. Öyle olduğunda da bu grupların getirilmesi zorlaşmış oluyor dolaylı olarak. Kalifiye göçmenliğin aslında bir farklı versiyonu olan European Blue Card. Bu da neydi aslında? Hollanda'nın kalifiye göçmen şemasına uymuyorsunuz da Avrupa'nın yani Avrupa'nın genel o anlaştığı bazı standartlara uymanız gerekiyor. Buradaki maaş aslında kalifiye göçmenlikle aynı. 5688 euro aylık brüt 2025 için. Haliyle de hani şu an ikisine başvurmak arasında bir fark yok. Güncel durumda Hollanda özelinde bunu da söylüyorum. Hollanda'nın kendi içeriden yapılan bu HSM başvuruları, özellikle de bir kayıtlı sponsor varsa dosyanın içinde genellikle daha hızlı sonuçlanıyor. O yüzden kişiler genellikle Hollanda için olan bu HSM vizesini, yani HSM vizesini Blue Card'a tercih ediyor. Ama bunlar da zamanla değişebilir ve Blue Card'ın hani ileride daha popüler olmasıyla ilgili bir potansiyel olduğunu da düşünüyorum açıkçası. Bundan da daha önce bahsetmiştim.
Haliyle şu an için Blue Card çok kullanılan bir vize türü değil. Çünkü süreci Hollanda'nın kendi prosedürüne göre daha yavaş ve daha karmaşık şu anda. Beklenen evraklar da daha karmaşık. O nedenle şu an çok popüler değil ama popülerleşme potansiyeli elbette var. Getirdiği artı da özellikle Avrupa içinde daha kolay taşınma imkanları ve Avrupa içinde kaldığınız başka başka yerlerdeki oturum sürelerinin, yani kalış sürelerinin birleştirilme ihtimali en temelde. Yine kalifiye göçmen başlığının son alt boyutu da Reduced criteria diye geçen, yani düşürülmüş kriter olan maaşlar. Bunlar da genellikle sadece son 3 yıl içinde yüksek okullardan, işte top 100'deki okullardan eğitimlerini tamamlamış ya da Hollanda içinden tabii ki tamamlamış kişilere sunulan ekstra bir hak. Burada da ne yapmaya çalışıyor aslında Hollanda? Hollanda'ya gelmiş ya da başka Avrupa ülkelerine, başka ülkelere gidip yüksek eğitimler almış ama doğası gereği kalifiye göçmen maaşını alamayacak kişiler için, yani dediğim gibi masterlı bir öğretmen için, masterlı bir sağlık çalışanı için, tarih masterı yapmış biri için, yani bu tarz gruplar için Hollanda'da iş bulmayı daha kolay hale getirmeye çalışmış. Bu yüksek eğitimli kitleleri kaybetmemek için. Çünkü şunu biliyoruz. Hollanda gibi bir ülkede kabul almak için zaten sahip olmanız gereken not ortalamaları var, dil şartları var. Haliyle de biliyoruz ki bu insanlar aslında nitelikliler ama bazen işleri doğası gereği bu maaşları almaya uygun olmayabiliyor. Bu sayede de onlara bir avantaj sağlanmış oluyor ve Hollanda'da kalmaya ya da Hollanda'da çalışmaya devam edebiliyorlar. Daha düşük bir maaşa tabi oldukları için. Eğer Hollanda 2025 yılında kalifiye göçmen olarak gelmek istiyorsanız iş arama siteleri videoma mutlaka bakmalısınız. Onu şuraya koyuyorum. İki videodan oluşan bir seri. Orada birçok iş arama sitesi, özellikle de bazı alanlara özelleşmiş iş arama sitelerini zaten anlattım. Bunun dışında da yine mutlaka bilmeniz ve bakmanız gereken bir şey kayıtlı sponsor listesi. Onu da aşağıya koyacağım. Bu firmalar Hollanda'ya sıklıkla yurt dışından eleman getiren ve bu konuda deneyimli, bilgili ve o listeye kaydolmayı başarmış. Bu da firmaların finansal olarak stabil olduğunu gösterir. Bu tarz firmaların olduğu bir liste var. Bizler Türk olduğumuz için bu listeden olmayan herhangi bir firma aracılığıyla da gelebiliriz. Eğer firma bize sponsor olmayı kabul ederse işlemlerimizi kendimiz ya da başka aracı firmalar aracılığıyla yürüterek zaten Hollanda'ya yine gelebiliyoruz. Ama bunu şu anlamda söylüyorum. Kayıtlı sponsor firmalar bu işi bildikleri için genellikle buna zaten kaynak ayırdıkları için çok daha istekli oluyorlar. Kayıtlı sponsor olmayan bir firmayla görüşeceğiniz zaman da ben Türk olduğum için siz kayıtlı sponsor olmasanız da bana sponsor olabilirsiniz ve bu dosyayı gönderebiliriz. Burada çıkacak masrafları da ben karşılayabilirim vesaire diyebilirsiniz. Bu sizi öne çıkaracaktır. Çünkü kayıtlı sponsor olmayan bir firmanın bir İranlı ya da bir Hintliyi getirmesi çok çok daha zor bir Türk'e göre. Bu nedenle de Türkler burada bir tık avantajlı. Bu avantajı kullanmak önemli. Aşağıya bizim firmamızın web sitesinde zaten koyuyor olacağım. Bu tarz bir iş görüşmesi içindeyseniz bize ulaşırsanız firmalara bilgi verebiliriz. Yani ne yapıyoruz eğer firma kayıtlı sponsor değilse ve ücreti ne konusunda bilgi verebiliriz. Bu birazcık bence Türkleri öne çıkaran bir konu. Bizler de bu arada Hollanda'ya ilk geldiğimizde kayıtlı sponsor olmayan bir firmayla gelmiştik. Haliyle bu mümkün. Ama dediğim gibi hani firma çok istekli olmayabiliyor. Firmanın ikna edilmesi lazım. Sizin bilgili, deneyimli ve bunu yapabilecek kişiler olduğunuzu hissetmeleri lazım. Ya da bunu yapabilecek kişilerle Çalıştığınızı görmeleri lazım. Çünkü firma şey gibi düşünebilir ya, ben bunu hiç yapmadım, bilmiyorum, uğraşmak da istemiyorum diyebilir çok kolay bir şekilde. Haliyle burada birazcık sizin süreci yönetmeniz önemli. Şimdi kalifiye göçmen konusunu birazcık anladık. Bu en popüler vize türü olsa da maaş kriterleri nedeniyle bazı gruplar için imkansız olabilir. Başka gruplar hangi vizelere başvuruyor? Birazcık onlara bakalım. Öncelikle Paid Employment'ın direkt karşılığı olan, yani direkt maaşlı çalışan dediğimiz kişiler için minimum 2191 euroluk bir baraj var. Bu zaten yani asgari ücret neredeyse. Haliyle de bu gruba zaten aslında birçok ünvan ve birçok maaş başvurabilir. Ama bunun alt kriterlerini koymuşlar. O alt kriterlerde de diyorlar ki kişiler, yani firma öncelikle elemanını Hollanda'dan ve Avrupa Birliği'nden arayacak. Bunları bulamadığını ya da o elemanları bir nedenden dolayı tercih etmediğini bize kanıtlayabilir olacak. Ancak bundan sonra Türkiye'den ya da başka AB dışı bir ülkeden eleman getirebilir. Bunun dışında tabii ki sözleşmeler, işte eğitimle ilgili bilgiler, geçmişleriyle ilgili bilgiler vesaire yine zaten dosyada olacak. Bunun dışında bir de böyle bir iş arama zorunluluğu var. Bu da şunun için konmuş. Biraz önce söylediğim gibi ben sadece akrabam olduğu için ya da işte eşim dostum olduğu için ya da bana para verdiği için Türkiye'den sürekli firmama çok da yüksek nitelik gerektirmeyen işte firmamın temizlik personelini de Türkiye'den getireyim, firmamın garsonunu da Türkiye'den getireyim, firmamın posta bilmem nesini de Türkiye'den getireyim diyebilirim. Bunları dememi engellemeye çalışmışlar. Çünkü ben bundan para da kazanabilirim. Yani ben desem ki işte bana 5000 euro verin ben sizi Hollanda'ya getireceğim, herkes verir. Haliyle de burada şunu yapmaya çalışmış Hollanda. Eğer bu maaşı alamıyorsa bile bana kanıtla ki bu Hollanda'da az bulunan bir niteliğe sahip olsun ya da Hollanda'da açık olan bir sektörü tamamlıyor olsun. Böylece de orayı birazcık daraltmışlar. Bu da bu vize türlerini zor hale getiriyor. Yani bu vizeye başvurduğumuz sağlık çalışanları var. İşte fizyoterapistler için başvurduk, öğretmenler için başvuruluyor. Daha önce mesela baklava ustası gibi falan böyle şeyler için de başvurduk. Ekmek ustası vesaire gibi. Bunlar ama zor dosyalar. Çünkü dediğim gibi şu önemli. İlana başka kimler başvuracak? Bunu öngörmek zor olduğu için birazcık daha karmaşık dosyalar ama yapılamaz mı? Yapılabilir. Daha önce yaptığımız, kabul aldığımız dosyalar var mı? Var. Ama red aldık mı? Red de aldık. Çünkü bazen diğer adaylar daha iyi olabiliyor ya da bizim adayımıza yakın olabiliyor. Böyle durumlarda Hollanda onların önceliklendirilmesini istiyor açıkça. Ya da bazen gerçekten aslında kişiler eleman aramıyor. Sadece böyle akrabalarına, eşlerine, dostlarına hani yardımcı olmak istiyorlar Hollanda'ya gelebilmeleri için. Ama bunlar genellikle olumsuz sonuçlanır. Hollanda açıkça der ki karar olarak yeterince eleman aramamışsın, hatta hiç eleman aramamışsın. Önce bir Hollanda'dan bak bakalım ihtiyacını gideremiyor musun? Gideremiyorsan tekrar başvur. Haliyle de bunlar genellikle olumsuz sonuçlanır. Bunun dışında bir de Hollanda ayrı bir liste yapmış. Özellikle de sanat ve kültür anlamında çalışan kişilere, yani bir tasarımcıya ya da bir dansçıya vesaire. Bunların belli başlı başka maaşları var. Böyle bir iş yapıyorsanız mutlaka onlara bakmanız lazım. Ayrıca tabi olduğunuz maaşlar olduğu için. Yine aslında oldukça sevdiğimiz ve maaşı daha düşük olduğu için tercih edilen başka bir grup da stajyer grubu. Bu grubun maaşları oldukça düşük ama burada şu önemli.
Neden bu kişiyi tabii ki alıyoruz? Nasıl bir planımız var? Yani bu kişi bizim kurumumuza haftada kaç gün gelecek, ne işleri yapacak, neleri bağımsız yapacak, bize nasıl raporlamalar verecek, bu kişiyi kim takip edecek, ne yaparsa başarılı, ne yaparsa başarısız diyeceğiz vesaire. Bunlar varsa tabii ki bu kişiler için başvurulabilecek çok daha uygun bir vize türü olmuş oluyor. Çünkü buradaki maaş kriterleri çok daha düşük ve tabii ki şeyle konuşmamız lazım. Bu kişiler nasıl geçinecek? Bunları da farklı kaynaklardan kanıtlayabiliyor olursak eğer bu da çok kullanılabilecek bir vize türü ki zaten özellikle de sağlık çalışanları için Hollanda'da oldukça kullanılıyor. Yine maaş kriteri oldukça düşük olan başka bir başlık araştırmacı, gözlemci ya da işte misafir öğretim görevlileri vesaire. Şimdi bu grupta da aslında Hollanda şunu demeye çalışmış. Siz çok nitelikli bir iş yapıyorsunuz. Bazen bu para olarak düşük olabilir. Çünkü okullar ya da bu kurumlar düşük bütçelerle daha çok hani toplum faydasına hizmet veren yerler olabilir. Ama ben yine de sizi kabul ederim çünkü siz çok niteliklisiniz. Aslında bu mesajı veriyor bize. Yine maaş kriteri bu grup kadar düşük olmasa da yine düşük olan başka bir grupta startup grubu. Burada da startup'ınız için eğer ihtiyacınız olan çok temel rolleri üstlenen bir eleman yurt dışından gelecekse ilk 5 kişiye özelinde olmak koşuluyla bu vizeye de başvurabiliyorsunuz. Bu arada şunu diyorsunuz aslında, ben bu kadar buna para veremem. Yani bir kalifiye göçmen maaşını 6-7 bin euroları veremem. Ama bu çok iyi bir yazılımcı ve benim startup'ım için iyi bir yazılımcıya gerçekten ihtiyacım var. Ben bu kişiye belki hisse veriyor olabilirim, belki pay veriyor olabilirim ya da belki gerçekten veremiyorumdur ama bu kişi bunu kabul ediyordur. Niye ediyordur? Çünkü bu projenin çok büyüyeceğine inanıyordur. Projenin potansiyeline inanıyordur ve gerçekten o yazılımcı belki başka bir firmada 6-7 bin euroya çalışabilecekken bu startup için çalışmayı tercih ediyor olabilir. Ama dediğim gibi genellikle bunun altında o kişilere hisse veriliyor olması yatıyordur. Bu uzun vadede kişiler için çok çok daha büyük paralara gebe olabileceği için kişiler bunu kabul eder. Böyle bir durumda da bu kişileri getirmenin önünü açmak istemiş Hollanda. Çünkü demiş ki eğer gerçekten güzel ve büyüyebilecek bir startup'ınız varsa ve bunda çok temel bir işi yurt dışından gelecek biri yapacaksa ben niye almayayım? Evet, videomu şimdiye kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aşağıda Instagram hesabımı ve danışmanlık verdiğimiz hesaplarımızı bulabilirsiniz. Onlara bakarsanız çok mutlu olurum. Şimdi ikinci yarıda biraz burayı özetleyeceğim ve videoyu kapatacağız. Şimdi ilk olarak aslında ne söyledim? Eğer 2025 yılında Hollanda'ya çalışan olarak gelmek istiyorsanız hemen kalifiye göçmenlikten başlamalısınız. Çünkü çok yaygın, kabul oranı çok yüksek, Hollanda çok seviyor. Ve bir çeşit VIP vize gibi düşünebilirsiniz. %30 ehliyet falan gibi farklı artıları olduğu için. Şimdi bu zaten kendi başına ilk tercih olarak orada durmalı. Bunu yapabilmek için gittiniz, araştırdınız, işte uygun web sitelerini, iş arama sitelerini, CV'nizi güncellediniz. Hepsine başvurdunuz, kayıtlı sponsor listesine baktınız, onlara başvurdunuz. Orada olmayanlara ben Türk'üm, böyle avantajlarım var diye bunları da açıkladınız ama olmuyor.
Tabii ki olmamasının yüzlerce nedeni olabilir ama size göre olmamasının nedeni maaş diyelim. Yani bu maaşı size vermek istemiyorlar. Maaş çok yüksek olduğu için, ünvanınız doğası gereği bu maaşı almadığı için vesaire. İşte o zaman bütün bunları aslında temel düzeyde bilmek önem kazanıyor. Çünkü siz eğer farklı opsiyonlarınız olduğunu, Türk olmanın size getirdiği bazı avantajlar olduğunu vesaire bilirseniz firmaya gidip şunu diyebilirsiniz. Evet, anlıyorum. Sen bana 6000 euro vermek istemiyorsun ya da verilmeyeceğini düşünüyorsun ama ben o zaman single permit'e başvurabiliyorum. Ya da senin güzel bir startup'ın var zaten. Ben de burada çalışmak isterim. Maaşta zorlandığınızı görüyorum ama o zaman böyle bir vize var. Startup'ınıza temel eleman olarak beni almayı değerlendirebilir misiniz? Ya da ben bir sağlık kuruluşuna başvuruyorum. Anlıyorum maaş problem ama beni stajyer olarak almayı düşünebilir misiniz? Ben oraya geldikten sonra işte dil denklik vesaire yapıp orada kalmaya devam edebilirim. Bu tarz aslında yönlendirmeleri sizin yapmanız çok kıymetli. Belki de bütün firmalar bunları zaten biliyordur gibi düşünüyor olabilirsiniz ama bu kesinlikle yanlış. Hayatında hiç IND'ye başvurmamış, hiç yurt dışından eleman almamış milyonlarca, binlerce firma var Hollanda'da. Haliyle de burada aslında sizin konuya hakim olmanız ve seçeneklerim var, bu seçenekleri yapabileceğimi düşünüyorum, gerekirse destek alırım, bunun ödemelerini ben yaparım, siz sadece bana yardımcı olun demeniz firma için çok önemli ve yardımcı bir şey. Ve firmalar gerçekten de siz Türk müsünüz, bunun ne avantajı var, işte bir Hintli'den ne farkım var, bunu zaten anlamıyor. Yani firmanın baktığı yerden sen Avrupa vatandaşı mısın? Hayır. Konu kapandı, bu kadar. Yani firma zaten bunları bilmiyor. Yani bazı firmalar hayatları boyunca zaten kalifiye göçmenlik dışında hiçbir vizeye de başvurmamış oluyor. Haliyle de sizin onları yönlendirebiliyor olmanız, seçeneklerim var diyebiliyor olmanız bence çok önemli. Eğer dediniz ve kabul ettiler yani ya da ilgilendiler böyle bir seçenek ihtimaliyle dediğinizde de bize ulaşmanız gerekiyor. Aşağıda hem web sitemizi bulabilirsiniz hem de zaten orada Hollanda ve Türkiye hatlarımızın telefon numaraları da var. Onları aradığınızda zaten biz size bunun yapılabilir olup olmadığını, yapılabileceksek sizden ne istediğimizi, firmadan ne istediğimizi, bunun maliyetinin ne olacağını, bu maliyeti sizin ya da firmanın nasıl karşılayacağını vesaire anlatıyor olacağız. Eğer makul bir şeyse neden yapmayalım? Ama olmayacak bir şeyse ya da çok riskli bir şeyse de zaten bunları açıkça söyleriz. Yani diyelim ki single permit'le gelmek istiyorsunuz ama sizi işe almak isteyen bir kuzeniniz vesaire. Ben bunu zaten açıkça söylerim. Yani eleman aramamışsınız, akrabalık bağınız var. Bunlar çok düşük ihtimal. Yani çok şanslı olmanız gerekir. Makam memurun birçok detayı gözden kaçırması gerekir. Bu çok zor ama hani gerçekten makul, gerçekten olabilecek bir şeyse neden bu kadar çok vize türü varken sadece bir tanesine bağlı kalalım ve diğerlerinde şansımızı denemeyelim. O nedenle de bence sizlerin yani aday olarak bunları kabaca en azından şu level'da, yani bu en yüksek maaşlı, bu en düşük, benim için bu olabilir, bu olabilir. Ya da ben bilmiyordum, ben aslında zamanında Fransa'da master yapmıştım, o zaman belki zaten reduced kriteria'ya yani düşürülmüş kritere tabiyimdir diyebiliyor olmanız çok kıymetli bence. O nedenle de bu konunun aslında çok önemli olduğunu düşünüyorum. Sizler de videomu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.